Host Fuarı bildiğiniz üzere ihracat odaklı bir fuar. Biz de e, ülkeye katkı olması açısından çalışmaya, üretmeye devam ediyoruz. Bu açıdan e, her sene bu fuara katılıyoruz zaten. Geçen yıl da bu fuara katılımcıydık. Host Fuarı bence yabancı misafir açısından güzel bir fuar. E, o yüzden bu sene yine heyecanlıyız. Yeni ürünlerimizi tanıtıyoruz. Aynı zamanda ihracat odaklı müşterilerimizle görüşmelerimizi sürdürüyoruz.
Evet efendim, ülkemiz e, zor bir dönemden geçiyor. Bir deprem felaketi, asrın deprem felaketini yaşadık. Üzülüyoruz ama bir yandan da üretime devam etmemiz lazım. Üretip kazanmamız lazım ki o bölgelere yatırım yapalım, o bölgedeki yaraları saralım. Siz bu konuda neler söyleyeceksiniz özellikle depremle ilgili?
Şöyle, tabii ki geçen ay yaşadığımız dünya tarihindeki en büyük kara depremi Türkiye'de yaşandı maalesef. Birçok vatandaşımız hayatını kaybetti. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalanlara başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Umarım bir daha böyle bir şeyle ülkemiz karşı karşıya kalmaz. Tabii e, ilk anda çok üzüldük. Elimizden gelen her şeyi yapmaya çalıştık. Hala da yapıyoruz. Yapmaya devam edebilmek için mecburen çalışmak zorundayız. Üretmeye devam etmek zorundayız. El birliğiyle inşallah bölgeyi eskisinden daha güzel şekilde ayağa kaldıracağımıza inanıyorum. Bizler üreticiler olarak oradaki esnafımıza, vatandaşımıza elimizden ne geliyorsa yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz.
Efendim, sizin Türkiye'nin e, dört bir tarafında bayileriniz var. Özellikle deprem bölgesindeki bayilerinizle görüşme fırsatınız oldu mu? O bölgeyi ziyaret etti-, ettiniz mi? E, neler yaşıyor? Bayilerin son durumu nedir?
Tabii bizim e, o bölgede çok ciddi müşteri potansiyelimiz var ve müşterilerimiz de var. Biz e, depremden hemen sonra bölgeyi ziyaret ettik. Kaybettiğimiz müşterilerimiz oldu. Yıkılan, dökülen, dükkanı giden, deposu giden, e, çok zayiat veren müşterilerimiz oldu. Biz bölgeyi de ziyaret ettik. Elimizden ne geliyorsa bölge için, on bir ilin tamamı için şu anda elimizi taşın altına koymuş bir şekilde hala devam ediyoruz çalışmaya.
Evet efendim. Üretmemiz lazım diyoruz. Yaraları sarmak için de üretmemiz lazım diyoruz. Bugün de Host Fuarı'nda iki yeni ürününüzü, akıllı televizyonunuzu tanıtıyorsunuz. Bu konuda neler söyleyeceksiniz bu iki yeni ürünle alakalı?
Evet. E, desteğimizi sürdürebilmemiz için gücümüzü aldığımız yer üretmek oldu. Üretmeye devam edeceğiz ki hem ülkemize hem deprem bölgesine herkese yardıma devam edebilmek için, destek olmaya devam etmek için. Bugün e, burada Host Fuarı'nda iki tane yeni ürünümüz Mini L E D ve Q L E D T V'lerimizi tanıtıyoruz. Kısmet olursa Mayıs ayında inşallah piyasaya süreceğiz. Mini L E D ve Q L E D ürünler çok daha teknolojisi geniş, çok daha e, farklı deneyimler sunan, çok daha kaliteli görüntüler sunan yeni teknolojiler Mini L E D ve Q L E D. Piyasada e, bilinen global markalarda bu ürünler var ama fiyat olarak e, ulaşması biraz zor. O yüzden biz bu ürünlere girerek hedefimiz Mini L E D ve Q L E D'de fiyat performans ürünleri yapıp Skytech, Skytech ve Hyundai olarak e, müşterilerimize bu ürünleri sunmak.
Şimdi sizin Hyundai'yle de bir işbirliğiniz var. Ee, iş- konuşmanızda da söylediniz. Bu işbirliğini biraz açar mısınız?
Tabii. Hyundai tarafında e, Türkiye ve Avrupa'daki beş ülkenin e, tüm satış, üretim, dağıtım haklarını e, Skytech olarak aldık. Şu anda e, onun dışında ayrıca yirmi beş ülkenin de tedarikçisi konumuna gelmek üzereyiz şu anda. Çünkü Hyundai'nin e, bizden başka <clears throat> dünya çapında lisansörleri var. Onlarla da görüşüyoruz. Onlarla da görüşmelerimiz, hatta siparişe dönüşen işlerimiz var. E, Hyundai işbirliği Türkiye ve beş ülkede, Avrupa'da tamamı bütün haklar e, Skytech bizlere ait. E, geliştirerek devam ediyoruz. Şu anda beyaz eşya ve klima işlerini görüşüyoruz. Görüşme halinde iki bin yirmi dört için görüşmelerimiz devam ediyor.